Ben asla durdurulamayacak, hiçbir engelin yıkamayacağı bir güçle doluyum. Karşıma çıkan her zorluk beni daha da güçlendirecek. Yüreğimde taşıdığım azim ve kararlılık beni zirveye taşıyacak. Ben, kaybetmeyi kabul etmeyen, pes etmeyen, her düştüğünde daha güçlü kalkmayı bilen bir savaşçıyım. Benim hedeflerim büyük ve onları gerçekleştirecek güce sahibim. Kimse bana ne yapamayacağımı söyleyemez. Çünkü ben kendi sınırlarımı aşan biriyim. Benim yolculuğum korkusuzca ilerlediğim bir yolculuktur. Her adımda kendime olan inancımı tazeliyorum. Korkularımı bir kenara bırakıyorum. Çünkü biliyorum ki korkusuz olan değil, korkularına rağmen ilerleyendir gerçek cesur. Ben cesurum. Ben güçlüyüm. Ben yenilmezim. Ben bir şampiyonum. Her gün, her an. Bu dünyada bir iz bırakmak için yaşıyorum. Benim hikayem başarılarla dolu olacak. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Benim zamanım şimdi. Benim zaferim bugün başlıyor. İçimdeki ateş asla sönmeyecek. Ve ben her gün daha da güçlenerek ilerleyeceğim. Çünkü bu benim hikayem, benim zaferim.